Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni iPhone'umuzun kutu açılışını yapacağız. Ee, yaklaşık bir üç haftalık gibi bir bekleme süreciyle elimize ulaştı. Wow. <laughs> Güney, ne oluyordu?
Oluyordu.
Şöyle tut anneciğim. Sen mi açmak istiyorsun?
Hı hı.
Hadi bakalım sen aç o zaman. Evet.
Şöyle İçini açalım.
iPhone on dört Pro Max içinden ne çıkmış?
Bir tane şarj kablosu.
Şarj kablosu.
Şuradan da kılıf çıkabiliyor.
Evet. Hayır, kılıfı daha önce almıştık. Sipariş vermiştik. O daha önce geldi.
Ben gidip alayım.
Evet. Lansman rengini tercih ettim bu sefer. beş yüz on iki gigabayt. Evet. Kılıf daha önce geldi. Kılıf hemen yollanmıştı. MagSafe'li deri kılıf.
Şöyle takayım.
Evet.
Bunu bir telefon Allah aşkına ya. Şöyle.
Evet. Yeni telefonumuz.
Bir de şuradan şey var.
Hayırlı uğurlu olsun. MagSafe'li değil mi?
Evet.
MagSafe özellikle.
Onu koyuyoruz.
Evet.
Ve şarj.
Yes. <laughs>